Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün konularımız yoğun. Biri Alan Walker, bir diğeri yeni X-Suit, bir diğeri yeni premium sandık, bir diğeri yeni gelecek olan Ramazan etkinliğiyle alakalı arkadaşlar. Bunların hepsini bugünkü videomuzda bir bakacağız. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, özellikle de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmında WhatsApp kanalımız var ve on bir bin kişiyi geçtik arkadaşlar WhatsApp kanalımızda. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Hemen açıklamanın üst kısmında linke tıkladığınızda direkt bizim WhatsApp kanalımıza atıyor. Buradan P U B G Mobile'in güncellemelerini en erken şekilde yapabiliyorsunuz. Arkadaşların çoğu buradan yaptı. Ayrıca arkadaşlar yine P U B G Mobile'in resmi düzenlemiş olduğu bedava U C etkinlikleri oluyor. Onları da buradan katılabilirsiniz. Ve YouTube'da videoları abi bildirimi gelmiyor diyorsanız bildirimleri yine açın. Ama yine gelmiyorsa direkt WhatsApp üzerinden YouTube'a girmeden de arkadaşlar videolarımızı izleyebilirsiniz. Hemen bir diğeri, bu arada YouTube'da belki gözükmemiştir sizde, bildirim gelmemiştir, görmemişsinizdir. Dün attığımız videolar var arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi. U A Z'ı, daha doğrusu U A Z diyorum, Toros'u tamamen bedavaya getirebilirsiniz. Altın kum muhafız göreviyle alakalı. Yeni işte bedava e, silah desenleri, yeni koleksiyon sistemleri, A on iki Royal Pass olsun, hepsi kanalda mevcut. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Tabi bunun yanında hemen şuradan da bir bahsedeyim. Short kısmı da var arkadaşlar <laughs> kanalımızda. Mesela şu kimler böyle videosu bayağı iyi. Victor ve dedesinin buluşması. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. El Scope'u. Bunun, bununla alakalı bir harita düzenlemesi yapacağım. Onu da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. İşte farklı farklı şeylerimiz var. Buradan da short'tan da destek verebilirsiniz ekstradan. Şimdi bunları söyledikten sonra gelelim meselelerimize. Arkadaşlar şimdi tabii birinci meselemiz ne? Hemen şöyle bir X-Suit kısmından başlayalım. Tamam mı? Biliyoruz yeni bir tane X-Suite'imiz geliyor arkadaşlar. Bu X-Suite'de yani, e, Mart'tan sonra Nisan ayında gelmesi beklenen bir X-Suit arkadaşlar. X-Suite'imizin adı Anukra X-Suit. Ama ve lakin bunun işte bir hani şeyi vardı. E, trailer'ı diyebiliriz aslında. Bir videosu vardı. Orada bir tane mumya falan gözüküyordu. Millet işte siyah mumya gelecek falan filan diyorlar ekstradan. Veyahut da siyah mumyayı bırakın, şunu gösteren bile oldu. Hemen size göstereyim şöyle ekranda. Şöyle bir sarı değil de bunu altın mumya diyebiliriz. Böyle bir mumya şeyi var. Tabii bu P U B G Mobile globalde olmayan bir şey. Ama hani Çin tarafından Rondo geldi. Aa, bu da işte ne bileyim şeyin yanında, yeni gelecek olan X-Suite'in yanında gelecek diye böyle ufak tefek videolar görmüşsünüzdür. Siyah mumyayı da görmüşsünüzdür illaki arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar kesinlikle yeni gelecek olan X-Suite'in yanında gelmiyor. Zaten yeni gelecek olan X-Suite'in yanında ekstradan biliyorsunuz normal eski mumya, e, mumya diyorum, e, Firavun'la diğer Firavun. İki tane Firavun e, X-Suite'i geliyor arkadaşlar. Geri döneceklerden. Bunlar oyuna eklenmiyor. Haberiniz olsun. Gördüğünüzde yani aa, bunu Hüseyin abi demişti. Tamam atlayalım burayı diyebilirsiniz. Bir diğeri. Hemen bende olan bir şey. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum mesela bir tanesini. Ramazan etkinliği kısmıyla alakalı. Çünkü biz mesela her gün TikTok'ta yayındayız ve sürekli aynı sorularla karşılaşıyoruz. Yorumlarda da yazanlar da oluyor. Yani mesela bende görevimiz tehlike ceketi var değil mi? Adam bunu Ramazan etkinliği şeyine koymuş geçen seneki. İşte ne bileyim ekstradan farklı bir şey koymuş. İşte bu geliyor falan filan diye. Arkadaşlar gelebilir mi gelmeyebilir mi şu an belli değil ama bununla alakalı görüntüleri şu an tamamen itibar etmeyin. Yani direkt inanmayın. Çünkü net değil. Ama Ramazan etkinliği ne zaman gelebilir? Yeni Ramazan etkinliği. Bu geçen sene olan işte itfaiyeci, kaptan seti bilmem ne olan işte bunlarla alakalı etkinlik gelirse de geçen sene Mart yirmi üçte mi ne gelmişti? Yani Mart'ın yirmisi ile otuz arasında büyük bir ihtimalle bir etkinlik gelecek. Ona benzer bir etkinlik de gelebilir. Ama içindeki ödüller şu anda tam net değil. Ama ve lakin hani bir ihtimal yine bir itfaiyeci olabilir diye düşünüyoruz biz. Ama hani görevimiz tehlike ceketini oraya koyarlar mı koymazlar mı bilmiyorum. Gelmesini ister miydiniz bu ceketin? Yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Şimdi bu kısımda böyleydi. Bunu da anlattık. Gelelim premium sandık kısmına. Premium sandık biliyorsunuz arkadaşlar. Ayın on yedisiydi değil mi? Dur, özel sandık ne zaman bitiyor? Bu aynen ayın on yedisinde de premium sandığın gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Şöyle bir premium sandığın üç boyutlu diyelim artık oyun içi görüntülü kısmından bir görüntüsüne bakacağız. İncelemesini yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir ekranda gördüğünüz gibi şapkası var. Ya set güzel aslında bence, bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Bu yılan derisi mi, timsah derisi mi? O tarzda bir şeyi var, havası var. Değil mi? Bana öyle geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? S K S deseni geliyor. S K S de güzel bu arada. Az önce kaskları gördük. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye. Molotofumuz var bu şekilde. Yani normal e, içinde ne gelecekse premium sandığın içinde arkadaşlar, onların hepsini bu videoda normal oyun içi görüntüsüyle beraber göreceğiz. Çanta süslemesi. Scarlet geliyor zaten biliyorsunuz. Scarlet'i kim alacak? Bu arada elinizde ne kadar premium sandık var? Yorumlara yazın.
Bu geldiğinde bunun açılışını da yapacağız arkadaşlar. Premium sandık açılışı. Bakalım şanslı olacak mıyız? yüz yirmi sandığa kaç tane çıkarttınız hiç? Yani garantiye mi çıkarttınız veyahut da yüz yirmi iki üç tane çıkartanlar oldu mu? Ben geçen M yirmi dörtte direkt vardı zaten de direkt M yirmi dörtte yüz yirmide garantide çıkmıştı. Başka hangi ödüllerimiz var? Şöyle bakarsak. Devam edelim abi. Eklentiler.
International T V. Running with my team, you'll see. Zone is closing, gotta move.
Çerçeve.
International T V grooves.
Şöyle de bir paraşüt. Ya paraşüt biraz setten alakasız gibi geldi bana. Bu bir şeye benziyor ya. Filmde miydi? Ayıcık vardı bir tane böyle korkunç tarzda. Sanki ona benziyor gibi geldi <laughs> bana paraşütün şeyi, görüntüsü. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu da böyle. Alan Walker'la alakalı arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle Alan Walker'ın hani sadece şarkıları gelecek gibi gözüküyor. üç tane şarkı kısmı var Alan Walker'la alakalı. Ama resimlerde hani beyaz bir elbise var üstünde. Hani eski setleri geri getirirler mi? Şu an net bir şey yok. Ama ve lakin şu an şarkılar gözüküyor. Zaten şarkının bir tanesi geldi. Etkinlik kısmında var. Görmüşsünüzdür. Şurada olması lazım. Leyla'nın anıları kısmında. Aynen şu muydu? Dur bakayım. Aynen bu. Ayın on dördünde mi bir tane daha gelecek herhalde şarkı. O şekilde ama hani belki getirirler bir ihtimal ama şu an sanki sadece Alan Walker'la alakalı şarkılar olacak gibi gözüküyor. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.